Cumanız mübarek olsun sayın takipçilerim. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Ben de çocukları aldım, parka getirdim. Hem bisiklet sürüyorlar hem oynuyorlar. Bir sayın takipçilerime video çekeyim dedim. Ay ay ay, şu tomurcuğa bakın ya, ne kadar güzel. İnanır mısınız sayın takipçilerim, sabah kahvemi bile içemedim. Yani çocuklar o kadar çok dışarı istediler ki kıyamadım. Kahvaltıdan sonra hemen alıverdim, getirdim. Şu yeşillikle kırmızının, yeşille kırmızının karışımına bakın sayın takipçilerim. Rüzgarın ahengiyle ne de güzel salınıveriyor. Arılar görüyorum, bal arıları gelip konuyorlar. Çiçeklerin özünü, o polenlerini toplayıp götürüyorlar bal yapmak için. Demek ki bal arıları, tabii burada görmedim besleyeni ama demek ki ne kadar uzaktan geliyorsa biliyorlar. Sayın takipçilerim, bu tür videoların devamı için desteklerinize ihtiyacım var. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarak videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum.